Nasılsın Cemile? Ya da Fatma, Hatice, Pınar, işte adın her neyse.
Cemile. Benim adım aslında Cemile ama Ceylan diyorlar.
Demek bir şeyi doğru söyledin yani.
Yemin ederim ben senin alacakuş olduğunu bilmiyordum. Öğrendikten sonra vebalinden ödüm koptu. İki gözüm önüme aksın ki.
Alacakuş olmasam ne olur? Hı? Sen bir kadını kaçırdın. Hem de Akın denen o pisliğe teslim etmek için.
Başka çarem yoktu. Kahraman istedi diye yaptım. Benim başka çarem yoktu.
Sen kahramanın nesi oluyorsun?
Bilmem. Dostu de, sevgilisi de, kapatması de. Ne dersen de. Ama o senin neyin oluyor diye soracak olursan o benim sığındığım tek liman. Beni pavyondan çıkardı. O hayattan kurtardı. Ben de o ne isterse yaptım.
Beni kaçırtanın kahraman olduğunu söylüyorsun. Ama ben bir tek seni gördüm. Hatta ta o zaman senin robot resmini bile çizdirmiştim. Yani sana iftira atmadığım ortada.
O, o ne demek şimdi?
Şu demek, ya benim dediğimi yaparsın ya da hapse girersin demek.
Neredesin sen ya?
Kahraman ifadeni değiştireceğim. Alacağın nefesini kurtaracağım.
Öyle mi? Ceylan Hanım öyle mi emrediyor?
Yo, ben rica ediyorum.
Ne oluyor lan?
Ben söyleyeyim ne olduğunu. Sancar'a karşı ifadeni değiştirmezsen ben Ceylan'dan şikayetçi olacağım. Bil bakalım Ceylan ona bu emri verenin kim olduğunu söyleyecek.
Ceylan.
İfadeni değiştir kahraman. Yoksa... Yoksa senin ismini veririm, ikimiz birden hapse gireriz.
Ya da üçünüz birlikte özgür olursunuz. Sen de, Ceylan da, Sancar da.
Sancar polisin peşinde olmadığını öğrendiği an yarım kalan işini bitirir. Gelir bu sefer kafama sıkar.
Yok, yapmaz. Yapamaz. Sancar beni Akın'dan kurtarmaya çalışırken uçurumdan düştü. Ağır yaralı. Tedavi olması lazım.
Ağır yaralı. Akın.
O kaçtı. Şimdi ya insanlık yapıp ifadeni değiştirirsin, Sancar tedavi olur. Ya da ikinizi birden hapse attırırım. Sen seç.
Tamam. Değiştireceğim ifademi.
Doğru karar.
Kahraman. Kahraman.
Ceylan. Ben ifademi değiştireceğim. Sen de şimdi eve git. Pılını pırtını topla. Defol. Hadi!